Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Aralık ayı Aslan Burcu'ndayım. Bakalım hayatımıza ne gibi güzellikler katacaklarmış aslanlar. Evet sevgili canlarım, bakalım. Hadi kanalıma hoş geldiniz tekrardan ve Aslan Burcu e, ne gibi sürprizler bekliyormuş. Beraber gelin görelim. Evet, takip etmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Evet canlar, şöyle bakın, beraber olsun mu? Biraz e, sanırım sinirsel bir e, zamanınıza denk gelecek bu ay. Birli bir çatışmanın söz konusu olabilir ve şöyle bakın arkadaşlar, büyük darbe misiniz? Nankörlüğe bakın, kedinize bakın, öyle bir haşmetle bakıyor ki size, yani e, yiyip bitirecek sizi arkadaşlar. Yani sanki kendisi e, çok yani hem suçluyum hem güçlüyüm bir tavır sergilenir ya, tam böyle bir tavır sergilenen bir tane nankör bir e, hayatınızda bir insan var arkadaşlar. Onu söyleyebilirim, bir arkadaşın olabilir, bir dostunuz ya da eşiniz vesaire vesaire, size ihanet eden birisinin e, maalesef hışımına uğrayacaksınız. Evet, şöyle <clears throat> yakın bir zamanda biriyle oturup konuşuyorsunuz arkadaşlar. Güçlü bir insan bu. E, belki de siz bu insana yardım istiyorsunuz. Bir şekilde bu insanın bir şekilde ama bir şekilde size yardımcı olacağını söyleyebilirim. Çünkü gerçekten güçlü. Bakın şu bakışları, şu endama bakın arkadaşlar. E, ve çok kalabalık, çok çevresi geniş olan bir karakter bu. E, <clears throat> Onu söyleyebilirim. Yani size faydası olacak bir insan. Allah'ın izniyle. İnşallah tez vakitte olsun da arkadaşlar. Herkesin gönlü e, olsun diyelim. Ve şöyle yollarınızın e, olduğunu söyleyebilirim. Hayallerinizle e, yaşadığınız hayat arasında gerçekten çok fark var. Hani ben e, bu durumda mı olacaktım ya da benim yaşadığım hayat bu öyle mi olacaktı? Hani genelde hayaller farklı olur ve yetişemediğimiz zamanlar olur. O zaman isyanlar çıkar, bir kıyaslamaya başlarız. Benim yaşayacağım hayat bu, bu tarz e, şeyler olur hayatımızda. Hayırlısı canlarım, şöyle bir başlangıçlar yapalım. Çocuk e, ya da çocuğundan e, çocuğuyla sınavlar olur ya, bir hastalık olur, başka bir şey olur. E, hani bir korku sarar içini. Neden çocuğum hasta? Neden bir türlü iyileşemiyor gibi bir şeyleriniz varsa bakın biraz şu an e, durumunuz sıkıntılı gibi görüyorum. Hani e, ilerleyen zamanlarda Allah'ın izniyle tabii ki e, iyileşecektir bu çocuk ama sizi yoracak. E, sağlık e, problemleri açısından ya da çok hiperaktiftir ama siz e, bu çocukla başa çıkamıyorsunuz. Sürekli sizi yoran çocuk arkadaşlar. Her şeyi sağlık olarak nitelendirmeyelim. E, ergenlik çağında olan bir çocuğunuz da olabilir bu. Hani biraz sizi yoran, sıkıntıya sokan bir <clears throat> çocuğunuz arkadaşlar. Bununla biraz gelgitleriniz olacaktır, onu söyleyebilirim. Evet, yatan hastanız var bakın. Şöyle bakın. Gördünüz mü? Yakın bir zamanda arkadaşlar birinin öldüğünü e, duyabilirsiniz. Hayırlısı, ölüm haktır. Yapabileceğimiz bir şey yok arkadaşlar. Hani aslında ölüm her gün artık duyuyoruz maalesef. Televizyonlar olsun, uzak yakın fark etmiyor. Yani yine bir gözyaşımız oluyor. Yine bir e, üzüntümüz oluyor. E, zaten günümüzün koşuluyla biliyorsunuz ki e, koronadan dolayı e, günlük veriler e, göründükçe biz de üzülüyoruz.
E, ne yapalım? Allah e, yardımcılar olsun diyelim. Allah rahmet eylesin diyelim ve devam edelim böyle canlar hayırlısıyla. Bak kendinizi yalnız hissettiğiniz zamanlar var ya, kendinizi bir aralar tilki zannedersiniz, bir şeyler için çabalarsınız, çabalarsınız, koşarsınız, dersiniz ki ben biliyorum bunu, neden bilmeyecekmişim, yaparım vesaire vesaire. Hani böyle bir dönemlerden herkes geçmiştir. Hani böyle bir çağdan herkes geçmiştir ya da gençliğinde öyle bir insanlar zanneder ki dünyayı yönetir. E, herkese karşı çıkar. Yani sen nasıl bunu yapamıyorsun ya? Beynin mi yok, paran mı yok, kafan mı yok? Ya ben istesem yaparım vesaire gibi bir şeyler olur ya, o çağa dönmüşsünüz gibi. Yani de hayıflanma var, bir üzülme var. Hani ben neden yanlışlık yaptım? Hani e, şu an aslında daha akıllı kararlar alsaydım daha güzel yerlerde olabilirdim gibi. E, kendi dünyanızda bir iç e, dönüşler var arkadaşlar. Kendi dünyanızda bir sorgulamalar var e, maalesef ama aslında iyi e, işaret neden? Hani bazen olması gereken şeyler vardır. Çok uçmamak lazım. Çok bulutların üzerine gezmemek lazım. E, çünkü bulutların çok üzerinde gezersek bir bakarız çakılırız. Yani kartalların yaptığı gibi bir gökyüzünde uçarız uçarız. Ondan sonra bir öyle bir yere çakılırız ki topa, toparlanmak çok zor olacaktır. Ve burada sizi öyle görüyorum arkadaşlar. Hani belki de şu an bir karar verme zamanına gelmişsiniz. Bir aile kurmuşsunuz ama dağılıyor. Toparlamak istiyorsunuz bunu. Bir de e, kendinize soruyorsunuz. Ben nerede hata yaptım acaba maddi manevi olarak? E, bu kendinize iç dönüşler gerçekten çok güzel, çok yararlı sonuçlarla e, size e, mutluluk getirecek kararlara imza atacaksınız. Allah'ın izniyle hayırlısıyla ve tez bir vakitte olur inşallah. Bakın kalabalıklara giriyorsunuz. Çok güzel kalabalıklarınız var. E, şen şakrak ya da e, şöyle telefonla da görüşmeniz olacak. Kendinizi toparlayıcı, sevgi dolu bir konuşmanız, sevgi dolu bir telefonlaşmanız ailesel de olabilir, arkadaşsal da olabilir arkadaşlar. Yakın bir zamanda bir haber bekliyorsanız o haberle ilgili bir şeyler gelecek size ama çok tatmin edeceği gibi görmüyorum. Ee, ilk başlarda kara bulutlar geziyor sanki üzerinizde, tam istediğim bu değildi gibi dediğiniz bir şeyler ama ondan sonrası gerçekten aydınlığa, ferahlığa bir yollar açıyorsunuz. Zaman kavramı giriyor herhalde buraya ve bu zaman kavramını bekledikten sonra sonuçlar olacaktır elbet. Bakın şöyle baktığımız zaman V harfi, A harfi, N harfi, U harfi arkadaşlar. Bunlarla alakalı bakın ee, bir sürprize karşı karşıya kalabilirsiniz arkadaşlar. Size bir misafir gelebilir. E, oturup konuşabilirsiniz bu insanla. Uzaktan e, bir iletişim de kurabilirsiniz e, bu insanla. Bu insan hakkında şu an sanırım bir düşünceleriniz var ama tamamıyla siz iyi mi kötü mü onu da bilemiyorsunuz. Çünkü e, şey de yapmak istemiyorsunuz. O insana da hakaret de haksızlık da etmek istemiyorsunuz ama yine kafanızdan geçirdiğiniz bir şeyler var. Bu insanla oturup konuştuktan sonra netleşecek arkadaşlar. Bu insanı tamamıyla ne kadar tanıyorsunuz ya da bu insan sizi ne kadar tanıyormuş, e, yargılamadan infaz olmayacağını da e, fark edeceksiniz ve ona göre bir kararlar vereceksiniz arkadaşlar.
Bakın e, bir şeye yatırım yapmışsınız. Güzel bir yatırım yapmışsınız. Küçük küçük olsa da hani damlaya damlaya göl olur misali sizi toparlayacak, maddi manevi olarak da sizi e, kendinize getirecek. Bakın canlar, bir erkek suratı var. Bu erkek size sürpriz yapacak. Şöyle göstereyim bakın canlar şurada. E, beyaz tenli, şöyle e, gözleri küçük bir erkek. E, böyle bakışları sert olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. E, size bir sürpriz yapmayı düşünüyor. Ama onun aklında başka bir şeyler de var şöyle. Hani sizin hakkınızda bilmediği net şeyler de olabilir. Ee, biraz e, hani geri adım atmış olabilir şu an ama yakın zamanda sürpriz yapacak. Bakın aklından geçirdiği şeyler çok güzel. Hayırlısı inşallah canlarım. Bakalım dilekleriniz olur inşallah. Evet, kafanız güzel, rahat olacak arkadaşlar. Çok şeyi düşünüyorsunuz. Ee, hani birileriyle hayal kurmuşsunuz, birileriyle hayal yaşamak istemişsiniz, hayallerinizi yaşamak istemişsiniz ama olmamış. Ondan ayrılıp başka biriyle kendi hayallerinizi kurmak zorunda. Yani kurduğunuz hayalleri bu başkasıyla yaşamak zorunda kalmışsınız. Ne siz mutlusunuz ne hayatınıza giren insan maalesef arkadaşlar. Ee, ama yapacak bir şey yok. Bazen kendinizi yakıyorsunuz. Bir e, sinirle verdiğiniz bir karar, bir intikam uğruna kendinizi o kadar yakmışsınız ki şu an e, biraz üzüntülüsünüz. Yani neden ben bunu yaptım ki e, şu an düşünüp e, geriye dönüp düşünüyorsunuz. Yani yıllardır mutlu muyum, mutsuz muyum? Bir o kategoriye kadar gelmişsiniz arkadaşlar. Böyle bir sorgulamanız var kendi dünyanızda ve bunu arkadaşlarınızla oturup konuşuyorsunuz. Bakın kucağında e, anne bir bebek var. Çok güzel, bu bebeğin hayrına çok güzel gelişmeler olacak arkadaşlar. Çünkü arkasına bakın parça parça eşyalar var. Hani bu çocuk bereketiyle, bolluğuyla gelecek gibi görünüyor inşallah ve uzun süredir beklediğiniz bir bebek olayı da olabilir. Hani Allah'ın izniyle iş hayatınıza yoğunluk görüyorum. İş hayatınızda sinirsel şeylere izin vermeyin. Hani sizin e, hızlı e, büyümek istiyorsunuz. Bir an önce maddi manevi değişsin. Güzel bir eve, güzel bir araba, e, arabaya sahip olayım diye düşünüyorsunuz ama her şeyin bir zamanı, her şeyin bir olurun var arkadaşlar. Siz isteseniz de bazen kısmetinizde olmayınca olmuyor. Onun için yavaş yavaş her şeyi çabalaya çabalaya, çalışa çalışa olacağınızı düşünüyorum ve bir yolculuğa çıkmışsınız ama bakın hani e, kalabalık bir e, aile olarak arkadaşlar bir yere gitmeyi düşünmüşsünüz ama önünüz e, aydınlık değil, yani önünüzde engeller var. Sanırım bu fikirden vazgeçeceksiniz şu an için. Gitmeyi düşündüğünüz bir yerler varsa şu an oturacaksınız, paşa paşa bekleyeceksiniz gibi görünüyor canlarım, hayırlısıyla.
Sizi koruyan bazı şeyler var arkadaşlar. Yaptığınız iyilikler olabilir, yardımlar olabilir, maddi manevi hiç fark etmeksizin. Bakın şu, şu an ne yaptıysanız size geri dönmüş arkadaşlar ve bunların e, faydasını göreceksiniz. Bakın canlar, hayatınızdan bir insan çıkarken bir insan giriyor. Yani hiçbir zaman yalnız değilsiniz. E, gidene üzülebilirsiniz, sorun değil. Ama gelende de bir huzur, bir dünya vardır arkadaşlar. Ya da giden geleni mi aratır derler ya. Ama öyle e, siz o olaya nasıl bakarsanız o olay öyle e, sonuçlanacaktır arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Allah'ın izniyle inşallah tez vakitte güzel gelişmelerle karşı karşıya kalırsınız. E, şöyle arkadaşlar, hayatınızda biriyle görüşüyorsanız e, o insanın da birçok kişiyle görüştüğünü de unutmayın. Ya da siz bunu ona yapıyorsunuz. E, güven problemi yaşıyorsunuz ve birçok kişiyle oturup konuşuyorsunuz, sohbet ediyorsunuz. Ve aralarından hangisi e, en iyisi, hangisi en çok güvenilir diye e, kendi kendinize sorguluyorsunuz arkadaşlar. Ama ilk önce siz bir insana haksızlık etmeden bir oturup tamamıyla konuşun. Eğer baktığınız bu insan olmuyorsa bitirin, bir başkasıyla başlayın. Onu söyleyebilirim. Evet canlar, kendinize iyi bakıyorsunuz. Sevgili ve saygıyla bırakıyorum sizi. En güzel yıllar sizin olsun. Hoşçakalın. Sihirli Tarot Kahve Dünyası Insta'dan, Sihirli Tarot Kahve Dünyası Burçlar Facebook sayfamda ulaşabilirsiniz bana.